Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Canan Seher'le Yaman'ın arasını bozabilecek mi? Seher'le Yaman kavuşabilecek mi? Ali ile Duygu arasındaki aşk ne zaman başlayacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Canan diziden gitsin, bu kadına uyuz olduk diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Canan ne yapıp edip Seher'le Yaman'ın arasını bozmaya kafasını takmış durumda. Bunun için Fikret kozunu kullanmak istiyor. Canan bu oyununda başarılı olur mu bilmem ama Seher'le Yaman'ın arasında çatlaklar oluşturacağı garanti. Canan o kadar kötü bir kadın ki Zuhal bile sevmedi Canan'ı. Gerçi Zuhal'in derdi ayrı ama Canan'ın gitmesine sebep olacaksa Zuhal'i desteklemeye de razıyız biz. Duygu ile Ali arasında da ise Ali kendini gayet belli etti ama Duygu bu konuda çekimser. Hatta bir süre Ali'den uzaklaşmayı bile düşünebilir. Ben bu uzaklığın çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Ali Duygu'yu kendine doğru çekecektir çünkü. Peki sizce Canan'ın oyunu işe yarar mı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.